Başlıyorum.
Tamam.
Tamamdır.
Ya ilk elden hain gelecek bana. Hatta Duom'la Mehmet abi olacak, öyle hissettim. Geldi. <laughs> Geldi. Neyse bir de Sherlock gibi olay çözeriz arkadaşlar. Bakalım bakayım ya. Siyah. İbrahim siyah, pembe siyah sol aşağıdaydılar. Sonradan kahverengi geldi. Evet bak şeyler gözükmüyor, barlar. Kritikali niye almıyorlar oyunlara? Ya Yağmur'un son dönemlerdeki performanslarını beğenmedik. <laughs>
Ben buldum, gördüm.
Öleni keseni gördün mü?
<clears throat> Yok, onu görmedim.
Neyi gördün abi?
Ben sana masumları söyleyebilirim.
Yok.
Evet.
Ben sana.
Suat, Ben, Elison, bir de Horon Panda. Yani masum derken bu kill almayan bu dörtlü.
Yani kill almayan. Tamam.
Biz de şeyde, biz de Osman, ben, Tete hep sol üstteydik.
Evet.
Tamam.
O zaman Sena'yla Görkem.
Sena soldaydın. Sena solda değil miydin sen?
Sena sol aşağıya geldi bir ya.
Ben de soldaydım.
Sena da soldaydı.
Sol aşağıdaydı.
Tamam Osman sen
O zaman Görkem.
Aynen.
neyi gördün? Dur bakayım Osman bir şey
Ben bu arada
Ağaç torba var ya, ben
görmüş.
Comanche'yi görmedim ya.
oradaydım.
Ben de söyleyeyim o zaman da beni...
Oraya doğru gittim.
Comanche sen hangi görevi yapıyordun?
Ben Weapons'a girdim diyene Elison'la beraber.
E o zaman beni nasıl safe'liyorsun? Beni hiç oralarda görmedin ki. Ben
Oo.
Sen sol aşağıda,
soldan hiçbir yere gitmedim.
Oradaydı şey
sol köşede sen bana çeviriyordun.
Ha tamam.
Doğru. Evet Osman sen söyle
Ben söyleyeyim mi
Bu arada ceset nerede?
bakayım ya.
abi? Bir dakika. Bana bir şey söylediler de benim Mehmet abi ilk başta gördü. Ben aşağı indim. Direkt Weapons'a girdim. Weapons'tan çıktım. Ofise girdim. Admin'in oradayım şu an.
<laughs> Görkem hain.
Ceset nerede?
Osman <laughs> anlat bakayım olayı.
<laughs> Hiç konuşmasan Görkem abi <laughs> daha iyi olacaktı.
Neden abi?
Görkem hain.
Ne alakası?
Bu arada ceset nerede Osman? Ceset nerede?
<clears throat> Ben senaryoyu söylüyorum size.
<laughs>
Zaten direkt aşağı indim dedi. Aşağı inip direkt en baştan güveni kazanmaya çalıştı. Sonra adminin oradan hatta ofisin girişinin hemen altında, dümenin altındaki vent'ten şeye çıktı. Medbay'e çıktı. Çat orada kili aldı. Tekrar oraya geldi. Ofisteyim ben, admindeyim şimdi diyor. Ben elektrik kesilirken Tete de gördü zaten, elektrikteydim.
Hı hı.
Ben de gördüm aynen.
Elektrik kapandı. Çat geri açtım. Hemen kameraya koştum. Kameraya baktım. O.
Bir dakika.
Of, Osman çok uzun konuşuyor ya.
Ceset nerede?
Orada kill var.
Yani Osman'la Görkem şüpheli.
Ceset nerede? Ceset nerede?
Medbay'in girişinde şeyde. Ne o?
Osman çok uzun konuşuyor ya.
Bu arada oraya vent yok. Vent Medbay'in en sağına tutuyor yani.
Sağdan tamam.
Oradan gitsem birinin görmeme ihtimali yok beni.
Tamam Görkem %80, Osman %20 bende.
Ben haine verdim.
Görkem hain.
Ben haine verdim.
Ben diyeyim.
Orada vent yok. Yanlış düşünüyorum.
Osman'a güvendim ben.
Tamam.
Bana hiç oy ver.
Lan lan asıyorsunuz la.
Abi bu infoyla asılmazdı bu arada ya.
Kim bu? Pembe, kırmızı, yeşil yazdım size.
Ya.
Acımam. Asarım. Masumum asarım yani.
Yani Melihcan da bak bir verse gidiyordu bak, inandıydı bir de.
2 IQ.
Ben direkt buldum abi.
Kim? Yeşil Taha, kırmızı Osman, pembe İbrahim. Bunlar zalım. Bunlara dikkat ediyoruz. Osman'la Görkem arasında büyük ihtimal Görkem ama yani. %80'e 20 gibi şu an bende şüpheler. Görkem'le gidiyor bunlar. Niye Görkem'le beraber geziyor ki bunlar? İki hain olup birbirlerine suçlama ihtimalleri çok klas bir oyun olur öyle bir şey yaparlarsa. Öyle bir şey yaparlarsa helal olsun. Ceryanları açıverdiler. Şunu da yapalım, direkt şeye gideceğim. Ölen kalan var mı diye bakacağım ya. Çok vakit geçti. Sena Görkem diyor Yağmur.
<clears throat> Evet. Ya ben yine Görkem'e atacağım suçu ya.
Allah Allah.
Evet Görkem, elektrik açıldıktan sonra nereye gittin?
Aa.
Görkem elektriği açmaya da gelmedi bu arada.
Sağ tarafa. Ne?
Geldi.
Arkanızdaydım.
Hayır, elektrikteydi.
Oradaydı, oradaydı.
Ben görmedim o zaman.
Elektrikteydi.
Abi ondan sonra sağa gittim.
Beraber oradaydık.
Hatta hani Miskin Panda ile falan karşılaştık.
Tamam. Sağdan sağa gittin ya, sağdan içeri gelen, elektriğin içine doğru gelen kimseyi gördün mü?
Ha, ben çıkarken Sena ile falan çıktık.
Tuzak soru sorabiliriz bir dakika.
Panda da ortadaki lazer görevini yapıyordu. Yanlış mıyım?
O kill çünkü direkt orada.
Doğru.
Yani
Nerede dedin iskele?
Sena içeri giriyordu o zaman. Doğru mudur Sena?
Neredeki içeri?
Nerede içeri?
<laughs> Oo, şüpheli
Evet,
O
soru.
neredeki yani?
sırada
Bir sürü içeri var. Nereye gidiyordum ben?
elektrik, elektrik.
Sol üst elektrik.
birkaç kişi girdi işte.
Ben elektriğe girmedim ki.
Yani onu girenlerden biri Sena'ydı gördüm.
Tamam, kameraya doğru mu gittin? Yani sola geldin işte binanın içine.
Ben girişin önündeydim.
Şimdi cesetin yerini evet.
Baktım baktım birileri açmaya gidiyor. Ben de orada bekledim yani. Bir şey yapmadım.
Ceset kameranın orada. Ceset kameranın orada.
Kameran orada. Tamam. Ben onu duyamadım. Tamamdır.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Os.
Suat sen benim aşağı laboratuvar admin oradan gittiğimi gördün mü?
Hatırlamıyorum.
Bir şey diyeceğim. Osman reportladığı
Ya abi bak işte.
Suat hain ya.
Mr. C nereden biliyor
Suat hain.
Ya abi bak, bunu dese diyecek ki
cesedin yerini? Mehmet abi.
Biz beraber
<laughs>
kesinlikle
Yan yanaydı.
Osman'la
Melihcan'ın normal
Ha,
elektrik
diyecek.
tamam.
aşağı indik. Sonra geri yukarı çıktık. Yani biz elektriğe girdiğimizde Görkem de yanımızdaydı. Biz soldan aşağı indik Osman'la beraber. Oksijende görevi yaptık. Aynı görevi yukarı çıktık.
Zaten şöyle söyleyeyim.
Kamerada bulduk.
Ben elektriğe giderken bak bir dakika ben söyleyeyim.
Mehmet abi sen de çok konuşmaya başladın ya.
Elektriğe giderken ben sol altta görevleri yaptım. Öyle birlikte çıktık zaten elektriğe.
Yanlış mıyım?
Bilmiyorum.
Panda
Benim bu sefer Osman'la Mehmet abi dikkatimi çekti yani.
oksijeni yapıyor.
Görkem sanki bir
<unintelligible>
Evet abi söylüyorum size bak Görkem'i de savunuyor.
tık uzak.
Görkem de Orhan Panda'ya şey yaptı, güveniyor.
Bu arada ben bir şey söyleyebilir miyim?
Görevleri
Ya ben onu safe'lemiyorum.
Evet.
Şimdi ben onu
O ikisinin
Osman 2'dir basıyor,
safe'lemiyorum ama anlattıkların hepsi doğru.
Ya
Şu an 8.
Görkem'i suçluyor.
Aynen, ben normalde yapmazdım ama ben bu sefer vereceğim Görkem'e galiba.
Osman sen bak bir de yerleri de
2'dir aynı yerdesin Görkem.
Ben yine vermeyeceğim.
almadan hep aynı isimleri suçluyorsunuz ha.
Aynı yerdeyim. Abi
Ya çünkü biliyorum infoyu söyledim sana.
Evet, evet.
Görkem vardı diyorum az önce orada.
Yok ben durumun vaziyetini anladım.
Ben vermedim yine oyu ya.
abi az önce
Ben de veremedim. Elim gitmedi.
Hemen geri.
Elim gitmedi.
Ben %20 Osmanlıların ekibi yine.
aşağıdan birlikte Allah
Bence Osmanlılar %35 oldu
%80.
Abi nasıl yüzden nasıl ya?
ya.
%20 35'e çıktı. <laughs>
Oynamıyorum lan, dümdüz oynayacağım.
Osman seni şüpheliyim. Yok yok bence de diğerleri hain de. Yine de tam güvenmeyelim ya. Şöyle yapalım. Dur bakayım kim nereye gitmiş? Şöyle bir izleyelim. Laboratuvar. Oy, Communication'da biri birini kesti ha. Gördünüz mü? Allah'tan yolun ortasında öldüm. Beni bulacaklar ya. Görkem'le şeymiş o zaman. Sena. Hadi son görevimiz.
Sorabilir miyim ben? Kameradaki arkadaşa bir şey sorabilir miyim? Kim vardı kamerada?
Evet. Ben gördüm seni.
Osman.
Ben içeri girdim gördün ya. Kimler girdi benden önce daha ya da kim çıktı oralardan?
Melihcan hain.
Bir şey diyeceğim.
Ya Osman, ben
Yeah.
Nerede bu? Nerede bu kill?
sana adam akıllı bir soru soruyorum. Bana adam akıllı cevap ver.
Nerede bu kill?
Görmedim.
Vayda.
O zaman Osman abi.
Osman son saniyede gitti kameraya yani.
Abi
5 saniye durmuştur.
Osman abi.
Abi ben kamerayı açtığımda sen yukarıdan aşağı doğru iniyordun.
Tamam tamam şey yerlerinizi alayım.
Ben en sağ üstteyim.
<clears throat>
Olabilirsin.
Elektriği ben
Ben ölüm taşının oradayım.
Gördüm seni. Sen
Ha bana
İbrahim'le Görkem bu arada beni oraya girerken gördü. Ben de onları sağ altta
İbrahim hiç konuşmuyor bak. İbrahim de olabilir he.
bir infom daha var.
Medbay'den.
Ha, sağ üstten yani sağ üstten çıktılar.
İbrahim Görkem olabilir.
Aşağıdan geliyorlar diye düşündüm. Elektriği açmaya tek başıma gittim. Başka kimse yoktu. İçeriden de sadece bir dakika tamam işte.
Elektriği ben açtım. Elektriği ben açtım.
İçeriden de sadece Osman'la Mr. C çıktı. Elektriği ben açmadım yani ama onların ikisini oradan çıkarken gördüm.
Ha, pardon.
Başka da hiç kimseyi sol üstte görmedim.
Onlar değil o zaman. Bunu öldüren yani. Bunu öldüren onlar.
Aynen. Son saniyede basarken Görkem böyle gene telaşlı telaşlı bizim oraya koşturuyordu,
Ceset neredeydi?
Peki kill neredeydi?
geliyordu.
Ceset
Ya abi ben
Kill neredeydi?
nerede biliyor musun?
Aynen.
Admin odasının girişinde büyük ihtimal vent kullandı. O vent nereye gidiyor?
Admin odasının girişinde.
Hayır, admin odasının aşağıda hani ben pusu yapıyordum ya. Oradaki vent nereye gidiyor?
Benzine çıkıyor.
Ha.
Benzine çıkıyor sadece.
Medbay'e çıkar.
Nasıl?
Medbay'e çıkar.
Medbay'e mi çıkıyor?
Hayır hayır.
Adminin odası diyor.
Medbay'e çıkar ya.
Orası diyor.
Gandırıyorlar bak ha.
Bir bu pusu taşının sağ üstüne çıkıyor, bir de Medbay'in içine çıkıyor.
Medbay'e çıkar. Heh. Osman doğru
Diğerleri
O zaman
söylüyor.
neredeydi?
Sena olabilir. O zaman Sena olabilir. Çünkü taşın
Yo.
Boşa sen
orada o
Ama ben bir
kalıyorsun bir tek.
vardı.
saattir oradaydım.
Sena kesmedi ama o da olur.
Osman biliyor.
O da olur yani.
Kesinlikle Sena olabilir.
Sena bayağı bir süre taşın
Ama
Sena ile
orada
ben bir saattir
Görkem
durdu.
oradaydım.
Peki bir şey diyeceğim. O taş
Aynen.
Kesin Sena olabilir diyor ya.
geldi.
Direkt oyun başlar başlamaz ben oraya gittim. Şakasına.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yani yine birini
Evet.
Yani taşın orada vent var.
asmadan bir el daha
Taşın orada vent var.
Osman biliyor, Osman biliyor.
geçirebiliriz.
Ben 5 dakika orada durdum en fazla.
Neyse ben skip geçelim
Yani birini asmadan bir
<unintelligible>
de bir son
el daha geçirebiliriz.
Ya bu arada İbrahim
Ölüleri takip edin.
iki kişi öldürebilirler. Hemen bir basmamız lazım.
hani senin beni görmen lazım abi.
Ölüleri takip edin. Ölüleri takip edin.
Birlikte gittik sol tarafa.
Ya ben
Bu elden sonra şey
Sena diyorum ya.
seni görmedim.
yapalım mı arkadaşlar? Bak bu elden sonra şöyle bir oynayabiliriz ya. Mesela şüphelendik ya. O elin şüphelisini oylamayı serbest bırakalım böyle. Kafamıza göre asma bir tarzında deneyebiliriz. Dur bakayım öyle nasıl olacak. Bir sunayım bakayım bu fikri. Yani biz mesela 7 kalana kadar yüzdeler belirleyip sonra asıyoruz ya. Bir de farklı. Benim düşünmediğim tarzda bir deneyelim bakayım. Güzel. Tamam. Yok, skipsiz değil de birinden çok şüphelendiklerinde asılma serbest olsun. Skip de geçebilsinler ya o el kimseden şüphelenmiyorsa. Sena ile şey hain. Görkem. Oy, görevi bayağı ilerlemiş.
Ben girdim. İbrahim ölü. Muhtemelen de İbrahim en son bir yerde gören var mı?
Ben gördüm. Sena vardı yanında.
Oy.
Peki
Nerede gördün ya?
Sena'yı direkt as.
nerede gördün?
Bak ben elektriği açmaya gittim.
Ben İbrahim'i bu arada hiç görmedim.
Bak elektriği açmaya gittim.
Ben gerçekten görmedim.
Bir dakika. Elektriği aç. Abo kesin yalan o zaman.
<laughs>
Bir dakika.
Elektriği açmaya
Sen
Abi nerede
gittim.
bitir.
göreyim?
Sena.
Bak elektriği açmaya gittim.
Siz elektrik odasındaydınız.
Bir durun.
Benim ondan sonra internetim gitti.
Elektriği açtım çıktım.
Orada durdum bayağı bir gördüyseniz.
Elektriği açtım çıktım. Kameradan geldi. Kameradan o taraftan geldi Edison. O sırada sağdan Sena geldi.
Ben şimdi şöyle bir şey soracağım.
Ben aşağı indim.
Tamam işte İbrahim oradan geldi gitti demek ki.
Osman sen kesinlikle
Bilmiyorum, ben görmedim.
Mehmet abiyi safe'liyor musun?
Ben
%100 masum diyor musun?
İnternetim gitti o ara diyorum.
Beni öldürebileceği çok yer oldu, öldürmedi.
Ki aynen. Biz ikimizi %100 safe'liyoruz ya. Çok net yani.
Oo güzel.
O zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Sena'dan çok bir şey görmedik ama Görkem'den çok fazla falso yakaladık.
Abi Sena diğeri de.
Bak Görkem'le Sena ile Melihcan tartışıyor. Yani Görkem boşta kalıyor. Üçünden eminler. Bizim taktik Görkem'i asacaksın. Yine bak hain tutar. Öyle yapabilirler.
Osman çok net şahit.
Infoyu söylüyorum ben sana.
Sana ben
Neymiş? Neymiş
Görkem çok bir
Abi ben diyorum ki
Melihcan?
saniye, bir saniye, bir saniye.
sen
Görkem
Ben
Elif'le seni
çok kesin.
elektrik odasının
gördüm, sen diyorsun ki
Bir saniye.
oradayken internetim gitti geldi diyorum.
ben görmedim mi diyorsun. Aa
Bir saniye.
Görmemiş olabilirim.
bunlar ucuz ucuz numaralar bunlar Sena.
<laughs>
Ucuz numara değil, en başında söyledim. En başında söyledi.
Ucuz.
Yok hani söyledi söyledi.
Ucuz ucuz.
Ama Görkem, ben Görkem'in yorumunu merak ediyorum.
Bunu kim yapmıştı?
Görkem sence Sena suçlu mu?
Yağmur. Hatta Veysel abim bak Veysel abim kafaya takmıştı aynen.
Çok hiç konuşmuyorsun. Hiç konuşmuyorsun da.
Abi bu nasıl soru ya?
Bunu
Ben en son
O da beni suçluyor.
Yok hiç suçlamadım.
ne o?
Son Comanche'de, Koran
Aa abi
İnternet mi gitti
Panda'da
abi
demişti, bir şey demişti.
hepsi.
abi Sena Sena.
Ben Sena'yı suçlamadım şu an.
Sena'yla Görkem, Sena'yla Görkem abi.
Ben Görkem'i suçluyorum. Bence Görkem'i
Ama Melihcan ne alaka şu an? Boşu boşuna benim
Oyları bölmeyin,
Bir
üzerime geliyor
ikisinden biri bence.
şey diyeceğim.
ya
ikisinden
Bir şey diyeceğim.
Melihcan.
birini seçelim.
Bir şey diyebilir miyim? Görkem Sena'yı hiç suçlamadı ki.
Bu kadar net olamazsın.
Sena diyor ki o da beni suçluyor diyor.
Aynen suçlamadım.
Nasıl suçlama? En başında suçladı.
Görkem hiç Sena'ya bir şey demedi.
Ben
Sena dedi,
Demedim.
onun girdiğini
yola gitti, yukarı gitti.
Görkem hep
gördüm dedim.
Sena da oradaydı dedi.
Bana dediniz ki
Çabuk karar verin. Çabuk karar verin.
Evet.
Aynen.
Aha karambol.
Seç.
Karambol işimize gelmez.
elektriğe biri giriyor mu dediniz?
Seç, seç birini.
Bak o infoyu hatırla, elektriğe biri giriyor mu dediniz?
Evet, Sena giriyor dedi.
Ben dedim ki Sena giriyor elektriğe dedim.
10 saniye artık seç. Seç.
Sena mı Görkem mi?
Sena mı Görkem mi?
Söyleyin birini.
Görkem, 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 Görkem,
Abi elektriğe Sena giriyor dedim
Görkem'e verdim.
Görkem.
yani.
Görkem'e verdim. Görkem'e verdim.
Diğeri Sena.
Bence de.
Gel abi gel. Gel ben de gez o zaman.
<laughs>
Yanlış astıysak zaten sıkıntı yok. Direkt şu an
Aynen.
Yanlış açsak bitti zaten.
oyun.
Hadi izleyelim bakayım. Sena. Şu an işi birazcık zor. Hem şüphe üzerinde hem tek başına. Melihcan'ın önünde birini kesse Melihcan'a inanırlar ya. Oyunda bitmedi ya zaten. Direkt hain oldu ortaya çıkacak. <laughs> Yani tam bir karambol oldu o son şey. Ne o? Toplantıya. Allah'tan doğru kişi astılar. Oy! Yukarı mı gidecek acaba? Yukarı gitmesi lazım. Aşağı aynen. Bak bu güzel. Bu fena değil çünkü doğruya birisinin dönme ihtimali çok düşük. Gördünüz mü? <laughs> Yakalandı ya, direkt yakalandı. Aslında tam tersine çok yüksek. Burada biri ölmüş mü diye bakmak için geliyorlar ya.
Asas Sena hiç bekleme. Osman'ı Sena'yla yalnız bıraktım.
Ne alaka?
Ya Osman'ı seninle yalnız bıraktım. Mr. C bir tanesini açtı. Comanche de bir tane şeyi açtı. Ben de onların yanındaydım. Bir tek sen boştasın. Sensin işte.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Ben seni görmedim.
Aynen. Ceset nerede?
Nasıl görmedin beni ya?
Bir saniye dur. Sakin
Ben seni
Aha
sakin.
görmedim.
4 kişiyiz.
kahverengi. Kahverengi konuşacak.
170, 120 saniye. Ceset nerede?
Cesedin yerini söylüyorum. Ceset şeyde bilgisayar var ya.
Ölülere baktığımız, ölülere baktığımız.
Bu seni masum mu çıkarıyor?
Tam bekle şimdi ben kendimi
Evet en son oradaydı Osman.
Yeni biliyorum.
masuma çıkartacağım.
Evet en son oradaydı Osman. Sen geldin Osman'ın oraya. Ben en son
Tamam bak
Ben bu arada en
Sena
işte ben oradan
seni Osman'la gördüm.
sağdaydım. En sağda.
ben kendim açıklayayım, ondan sonra siz karar verin. Ben oradan Sena ile Osman'ı yalnız bırakıp çıktım. Sonra yukarıya görevleri yapmaya çıktım.
Doğru mu bu Sena? Bir saniye, bir saniye.
İki tane
Adım adım bir saniye.
Değil.
Doğru mu?
Değil abi. Ben direkt bak oyun başladı ya.
Tamam, bu Sena'nın birinci yalanı. Ben açıklamamı bitireyim, sonra Sena anlatmaya devam etsin. Sonra yukarıda bak bu infoyu verdiğimde zaten Mehmet abi sağdakini yaptı.
Onu kabul etse sıkıntıydı.
Comanche de soldaki şeyi açtı.
Hı.
E, e,
Tamam bir dakika. Bir önceki
<laughs>
masum yani.
elde de Osman'ı safe'leyen benim.
Bunu hain de bilebilir.
Osman'ı safe'leyen benim. Görkem'i astıran benim. Seni suçlayan yine benim ve şu an yine seni suçluyorum.
Evet Sena abi.
Sen böyle güven kazanmaya çalışıyor olabilirsin yani ne var?
Verdim.
Ya ben sana verdim.
Verdim Sena'yı.
İsterseniz beni de asabilirsiniz. Benim için problem değil ama bir
Gitti gitti buradan dönmez ya.
Ama iyi.
sonraki elde siz ikiniz değilsiniz.
Ya
Birbirinize güvenin, Sena'yı asın.
Pandaysa da zaten hak etti yani.
Ama ben senin oyununa gelmeyin.
Güzel inandırdı yani. Anladın mı? Pandaysa da hak etti yani.
Ben senin oyununa gelmeyin abi.
Comanche kahverengiliğinin hakkını vermiyorsun değil mi? Satmıyoruz değil mi oyunu?
<laughs>
Bilmiyorum.
Ya Mehmet abi bilemiyorum.
Panda yani hainse iyi hak etti yani bence. Sıkıntı yok.
Ya
Sena hak
Ben
skip geçip ama 4
etti.
olayın içinde bile değildim bu arada.
kişi de
Ben en sağ taraftaydım.
Oyun bitecek bak. Oyun bitmezse zaten.
Benim ne Osman'la alakam vardı ne de Berk'le alakam vardı bu arada.
Ne yaptın? Hangi görevi yaptın bugün?
Abo o zaman belki olabilir.
Dur. Sena hangi görevi yaptın?
Aha tekledi.
En sağ tarama görevi.
Çok uzun düşünüyorsun.
Hayır uzun düşünmedim en sağdayım diyorum.
Tam sağ alt dedin başta. Şimdi
Abi bilmiyorum
Sağ alt
tarama diyorsun.
Bak
şimdi Panda da
demedim.
gitti.
Sağ
Buradan
olabilir ya.
yukarıdaydım. Sağ.
birazcık zor dönmesi ya.
Panda sen
Panda da olabilir mi
Abi
misin?
diyorsun?
Doğru.
Bir de aynı kişiye vermesi lazım.
Sena'yı asın. Bu oyun bitmezse rage quit atayım. O kadar söylüyorum yani.
Sena kime verdin?
Ya bu ne
Abi Rage Quit atma
Sena
ya?
lan ne
kime verdin?
Bu ne?
oğlum?
<laughs>
Sena kime verdin?
Ya çok belli.
Rage quit.
Sena kime verdin?
Çok belli. Sena bana verdi.
Ben Burak Panda'ya verdim.
Aa pas geçtirdi.
Aa asılmadım. Tamam.
Aynen. Boş geçsin diye yaptım.
Geçmiş olsun abi.
Pas geçtirdi.
Etrafınıza dikkat edin bak.
Benim abi sakin.
<clears throat> Mehmet abi vallahi bilmiyorum bak kahverengi bile vermemişti yani. İzleyelim bakayım. Oyunu kazanabilir bu arada ya. Biri böyle kuytuda birisini öldürse gelin de orada bekleyip öldürse bitti yani. Mr. C burada bekliyor. Aa! Ya bir de Mr. C'yi kesti. Oy oy onu. Dur bakayım birisi. Aha gitti. Vallahi gitti. <laughs>
Ay Sena öldürmüş orada ya.
Mı? Daha kaç kere söyleyeceğim aynı şeyi.
Yok ben sen olduğunu biliyorum da. Vermedi işte.
O kadar saçma infolar veriyor ki bir önceki elde. Nasıl asmıyorsunuz ya?
Evet. Ya bir kere internet gitti de yalanı yani basitti.
Bu oyunda internet bir kere gitse direkt düşüyorsun.
90'la
Söylemek istemedim de yani.
Evet.
Bir daha geri bağlanamıyorsun.
Evet ben de bir şey demek istemiyorum.
90'ların şeyi mavrası ya.
Söyleseydiniz o zaman. Söyleseydiniz.
Dedim mi ucuz numaralar diye.
Ben bu arada oyunu çok iyi
Zor da, çok zor,
Sena
bilmiyorum yani.
sıkıntıydı ama.
Böyle bir şey olduğunu da bilmiyordum.
hain ben miyim peki?
Evet, sensin.
Sattınız abi, sattınız.
As beni abi. Aynen.
Biraz da oyun bitti.
Geçmiş olsun abi, oyun bitti.
Helal panda.
Bendim bu arada panda.
<laughs>
<laughs>
O yapacağız. Sen helal olsun ya.
<laughs>
Evet, abone bu sohbeti almanın vakti gelmiş gibi. Bir iki mesaj görün de kusura bakmayasın. Düzgünce izleyen arkadaşlarımız kusura bakmayasınız. Bir iki tane mesaj gördüm. Görünce canlarını sıkabilir arkadaşlarım.
Görkem soldaki iki kill de sen aldın değil mi?
Hayır abi, ben almadım. Ben benim alakam yoktu o kill'le, yine o da bana kaldı.
Harbi mi?
Ama ben sadece ilk infoda doğru konuşmuştum da ben.
Ama